Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zühdle alakalı hadislere geldik. İzhed fid dünya yuhibbukallah vezhed fîmâ fî eydin nas yuhibbuken nas. Dünyaya karşı zahid ol, ol ki Allah seni sevsin. İnsanların elindekine göz dikme ki insanlar da seni sevsin. Ezhedun nasi fil alimi ehluhu ve ciranuhu. Alime karşı en müstahni olanlar aile fertleri ve komşulardır. Yani en fazla ihtiyaç duymayanlar, yani aslında ihtiyaçları var da ihtiyaç duymuyorlar. Bunların aile fertleri ve komşularıdır buyuruyor Aleyhisselam. Ezhedun nasi fil enbiya ve eşedduhum aleyhim el akrabun. Peygamberlere karşı en müstahni olan ve onlara en şiddetli davrananlar akrabalardır. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı en önce savunanlar da akrabalarıydı. İlk düşman olanlar da yine akrabaları ve Ebu Leheb ki Tebbet suresi ondan bahsediyor. Ezhedun nasi men lem yensel kabra vel bila ve terake afdala zinetid dünya ve athara ma yebqa ala ma yefna ve lem ya'udda gadan min eyyamih ve adda nefsehu fil mevta. İnsanların en zahidi, kabri ve çürümeyi unutmayan, dünya zinetinden en kıymetlisini terk eden, ebedi olan fani olana, ebedi olanı fani olana tercih eden, yarını ömründen saymayan ve kendini ölülerden sayandır. Üsametu ahabbun nasi ileyye, Üsame bana insanların en sevimlilerindendir buyuruyor Aleyhisselam. Abdesti tam almakla alakalı gelen rivayetler: İsbâgul vudu'i fil mekârih ve i'malul akdâmi ilel mesacidi ve intizâru salati ba'da salah yagsilul hataya gaslen. Zor zamanlarda güzelce abdest almak, mescide gitmek için yürümek, bir namazdan sonra diğerini beklemek günahları tamamen yıkar. İsbâgul vudu'i şatrul iman velhamdülillahi temle'ul mizan ve tesbihu ve tekbiru yemle'us semavati vel arda ve salatu nurun ve zekatu burhanun ve sabru diya'un vel Kur'anu hüccetun leke ve aleyk kullun nasi yagdu febâi'u nefsihi femu'tikuha ev mubikuha. Abdesti güzelce almak imanın yarısıdır. Elhamdülillah mizanı, tesbih ve tekbirler yani Subhanallah ve elhamdülillah, Subhanallah ve Allahu Ekber'de göklerle yeri doldururlar. Namaz nurdur, zekat burhandır, sabır ışıktır. Kur'an kişinin ya lehine veya aleyhine delildir. Bütün insanlar sabahları çıkar. Ya kendilerini satıp kurtarırlar ya da helak eder. Yani ya nefislerini Allah'a satarlar ya da şeytana satıp helak ederler. İstâku ve tenazzafu ve avtiru fe innallah azze ve celle vitrun yuhibbul vitra. Misvak kullanın ve temizlenin. Bunları tek sayıda yapın. Zira Allahu Teala tektir. Tek olanı sever ya da vitir anlamında anlamak da mümkün. Allah Celle Celaluhu tektir, teki sever. Çünkü vitir namazı da tektir. Onu da yapan kimseyi de Allah Celle Celaluhu seviyor demektir. Allahu alem. Kitabımızın 968. hadisine geldik. İstetiru fi salatikum velev bisehmin. Namazlarınızda bir okla da olsa sütre yapın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Sütre nedir? İnsanlar geçmesin diye, insandır, hayvandır ya da açık alanlarda önünden geçmesinler diye önüne bir engel koyuyorsun ya da bir şey koyuyorsun. İşte Efendimiz Aleyhisselam bir okla da olsa ne yapın? Sütre yapın. İstitmamul ma'rufi afdalu min ibtidaihi. İyiliği tamamlamak ona başlamaktan daha iyidir. İstahillu furucen nisai bi atyabi emvalikum. Kadınları mallarınızın en temiziyle nikahlayarak kendinize helal edin. Çünkü nikahta bir de ne şartı vardır? Mehir şartı vardır. Kişi o mehir de kadının hakkıdır. Onu taksim edersin, onu belirtirsin ki onunla ne oluyor? Kadın helal oluyor. Hem şahitler huzurunda işte iki tarafın kabul, icap kabulü, bir de mehirin belirtmesiyle o mehir de helal olan paradan en temiz olandan olsun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Haya ile alakalı gelen rivayetler: İstahi minallahi istihyake min raculeyni min salihi aşiretike. Kavminizin salihlerinden iki adamdan haya ettiğiniz gibi Allah'tan haya edin. İstahyu minallahi teala hakkal haya fe innallaha kaseme beynekum ahlakakum kema kaseme beynekum erzakakum. Allahu Teala'dan hakkıyla haya edin, utanın yani. Zira Allahu Teala aranızda rızıklarınızı taksim ettiği gibi huylarınızı da ahlaklarınızı da taksim etti. Demek ki bir adamın güzel ahlaklı olması bile Allah'ın ona bir lütfudur, bir rızkıdır.
İstahyu minallahi teala hakkal haya men istahya minallahi hakkal haya felyahfazir ra'sa ve ma va'a vel yahfazil batna ve ma hava vel yezkuril mevte vel bila ve men arada al-ahirete teraka zinetel hayatid dünya femen feale zâlike fekad istahya minallahi hakkal haya. Allah'tan hakkıyla haya edin, utanın yani. Allah'tan hakkıyla haya eden kimse başını ve baştakileri korusun. Karnı ve içindekileri muhafaza etsin. Ölümü ve çürümeyi hatırlasın. Ahireti isteyen dünya hayatının zinetini terk eder. Kim bunları yaparsa Allah'tan hakkıyla haya etmiş olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 974. hadisine geldik. İstezkiru el-Kur'ane fehuve eşeddu tefassiyen min sudurir ricali minen na'ami min ukuliha. Ezberindeki Kur'an'ı sık sık tekrarlayın. Ezberinizdeki Kur'an'ı sık sık tekrarlayın. Çünkü o insanın göğsünden hayvanın ipini koparıp kaçmasından daha süratli kaçar. İsterşidul akile terşudu ve la ta'suhu fetendemu. Akıllı kimseden nasihat isteyin ki doğru yolu bulasınız. Onu dinlememezlik etmeyin ki pişman olmayasınız. İsterku leha fe inne biha nazra. Hastaya okuyun çünkü onda nazar var. İsteşfu bima hamidallahu teala bihi nefsehu qabla en yahmedehu halkuhu ve bima medahallahu teala bihi nefsehu elhamdülillah ve kul huvallahu ahad femen lem yeşfihil Kur'an fela şefahullah. Kulları kendisine hamd etmeden önce Allah'ın kendisini övdüğü ve medhettiği Fatiha ve İhlas sureleriyle şifa isteyin. Kur'an'ın kendisine şifa vermediği kişiye Allah şifa vermez. Atları eğitin, onlar eğitilirler. İsta'idde lil mevti kable nuzulil mevt. Ölüm gelmeden önce ölüme hazırlanın. İsta'in bi yeminik. Sağ elinden yardım iste. Yani yemek, yani bir iş yaparken demek ki sağ elinle ondan ne yap? Yardım al diyor. Bu şey de olabilir. Bir alışveriş yapıyorsun ya da bir iş yapıyorsun. Ne yap? Yazma işini sağ elinle yap demek suretiyle Efendimiz Aleyhisselam tavsiye etmiş de olabilir. Kaçınılması gereken şeylerle alakalı gelen rivayetler: İstaizu billahi min tama'in yehdi ila tab'in ve min tama'in yehdi ila gayri matma'in ve min tama'in haythu la matma'a. Bir kötülüğe götüren, ulaşılması mümkün olmayan bir şeye yönelik olan ve istek duyulmaması gereken bir şeye karşı aşırı istek duymaktan Allah'a sığının. İstaizu billahi min şerri caril mukami fe inne caril misafiri iza şa'a en yuzayila zayela. Devamlı olan komşunun şerrinden Allah'a sığının. Çünkü kişi geçici komşudan uzaklaşmak istediği zaman uzaklaşabilir. İstaizu billahi minel ayni fe innel ayne hakkun. Nazardan Allah'a sığının çünkü nazar haktır. İstaizu billahi minel fakri vel aileti ve min en tuzlemu ev tazlimu. Fakirlikten ve kalabalık aileden, zulmetmekten ve zulme uğramaktan Allah'a sığının. İsta'inu ala incahil havaici bil kitmani fe inne kulle zi ni'metin mahsudun. İhtiyaçların giderilmesinde başarılı olmak için onu gizli tutmaktan yardım isteyin. Çünkü her nimet sahibine haset edilir. Her nimet sahibine haset edilir. Yani bazen bazı hayırlı işleri de gizli tutmak, gizli yapmak ya da yaparken sonlandıktan sonra söylemek belki daha iyi olacaktır. Çünkü haset edilince o iş engellenmiş oluyor. İsta'inu bi ta'ami sahari ala siyamin nehari ve bil kayluleti ala kıyamil leyli. Gündüz orucu için sahur yemeğinden, gece ibadeti için öğlen uykusundan yardım isteyin. Yani öğlenin uyuyun ki gece namazına kalkabilirsiniz. İsta'inu ala rızkı bis sadaka. Rızka karşı sadakadan yardım isteyin. İsta'inu ala nisai bil uryi fe inne ihdahunne iza kethurat thiyabuha ve ahsenat zinetaha a'cebaha el huruc. Kadınlara fazla elbise almayın. Zira onlardan birinin elbisesi çoğalır, takıları güzelleşirse dışarıya çıkmak hoşuna gider. O zaman ne olacak? Hem kendisini bozacak hem de dışarıdakileri ifsad etmiş olacak. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.